Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Now TV'de yakında seyircisiyle buluşacak olan Gizli Bahçe dizisinin başrol oyuncuları Murat Yıldırım ve Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Murat Yıldırım, Ebru Şahin'le olan görüntüsünü sosyal medya hesabında hayranlarıyla paylaştı. Fotoğraf hayranlardan büyük ilgi gördü. Biz de bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Değerli takipçiler, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.